Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün üç Kasım iki bin yirmi üç Cuma. Şimdi sizlere yarın dört Kasım iki bin yirmi üç Ankara dokuz koşulu programı yorumlamaya çalışacağım. Arkadaşlar Bursa'da e, altılıyı bulamadık ama son ayakta verdiğim atın arkasına çok kişi ikili oynamış. Ben de oynadım. Ben tabii ki oynadım. Çünkü bugün ben hedefim olan bir koşuydu o. Benim tuttuğum bomba bir atın ikinci olması bana yeterli oluyor arkadaşlar. İkili kombine yaparım ben. Yani birinci ikinciliğe kombine. O ikiliyi ben üç tane buldum. dokuz yüz küsür lira aldık işte. Kimdi bu at? Sizlere bomba verdiğim at dokuz numaralı Kuğu Gölü. otuz lira ganyanı vardı arkadaşlar. A G F'si yüzde bir nokta altmıştı. onuncu at falandı. Hesabını yapın işte. Ee, bu atı değerlendiren arkadaşlarımız oldu. Olmuş. Teşekkür ettiler. Ben de güle güle harcasınlar diyorum. Ee, işte böyle arkadaşlar. Böyle değişik atları veririz. Mesela sekiz numara geldi. Gravity of Love Nevzat Avcı ile on iki altmışta onun ganyanı vardı. Onda ikinci at vermiştim. Beşli Ganyan'ın Beşli Ganyan'ın ikinci ayağında yine yedi numara Perseverance favoriydi. Bir İthal aygır, İthal kısraktan doğma dedim. Bir tane bir at söyledim yanına. sekiz numara King of Solid. Bu ata dikkat edin dedim. O da ikinci oldu. Onun ikilisini de bulduk. Ha böyle işte ikililer, çifteler arkadaşlar. Yani illa altılı, altılıyı bulmak değil amaç. Buralardan da para alabiliyoruz. İşte bugün otuz liralık atı sizlere önerdim. İkinci sıradan hem de. Değerlendirilenlere hoş gelsin. İşte Cemal Süberk, ego yapmıyorum ama işte Cemal Süberk bu. otuz liralık atı verir böyle. İkinci sıradan sizlere. Siz değerli takipçilerim de kazanır. Arkadaşlar e, videoma baş, Ankara yorumlarıma başlamadan evvel sizlerden yine rica ediyorum. Şu beğeni ve aboneliği rica ediyorum. Bizzat bunu lütfen istirham ediyorum. Bunu artık bir e, eğer bir yemek yemek gibi düşünün. Bir, yani eğer sigara kullanıyorsanız sigara içmek gibi düşünün. Bir beğeni, bir abonelik istiyorum. Şimdi geliyoruz yarınki Ankara yarışlarına. Dokuz koşudan oluşuyor. Gece saat gece yarısından sonra da İzmir yarışlarını atacağım sizlere. Şimdi bu videomu çekiyorum. Gece yarısın, gece yarısından sonra İzmir'de çalışacağım. İzmir'e bakalım arkadaşlar. İzmir'de kaç koşu var? Evet, İzmir'de de on koşulu bir yarış programı var. Yarın dört Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi. Bir de Diyarbakır var ama doğuya bulaşmıyorum. Ona da bakacağım. Eğer kafama yatan bir şey olursa sizlere İzmir videomun içinde böyle bir iki at bir iki at söylerim. Ya da ayrı bir küçük video çekerim onun için. Şimdi Ankara birinci koşu, birinci ayak, birinci altılı. Birinci altılı da çok e, iddialıyım arkadaşlar Ankara'da. Birinci altılının son iki ayağını tek vereceğim sizlere. Yani e, ne oluyor yani arkadaşlar? beş ve altıncı koşuları tek vereceğim. İkinci altılının da ikinci, üçüncü ayağına tekabül ediyor. Bu iki ayağa tek vereceğim. Bilginiz olsun. Ona göre yani oyunu e, kurmamız gerekiyor. Ona göre arkadaşlar. Şimdi birinci altılı, birinci ayak, beş numara Nevzat Tay yarışı önde kabullenecek. Müsait de bir grup bulmuş. Şimdi burada beş numara Nevzat Tay ve üç numara Katı Reis'i hiç ayırmayacağız. Bir at daha söyleyeceğim. beş üç bir numara Kral ve Ben. Aprantisi idare edebilirse eğer ters bir at. beş üç bir sıralamam ya da üç beş bir öyle düşünün. Birinci koşu. İkinci ayakta yine bir kısa vade altı mücadele. Burada da üç at hiç ayırmayacağım sizlere. bir Espinoza, iki numara Fortissimo, üç numara Power Soul diyeceğim. bir iki üç, üç iki bir, iki üç bir nasıl değerlendirirseniz. Şimdi geldik günün üçüncü ayağına. üçüncü ayak yine bir maydan üç yaşlı Araplara ait arkadaşlar. İki, iki tane bankomuz olduğu için ilk altılıda buraya at yazma lüksümüz var. Bir numara Gözümüz Aydın ekürüsüyle beraber benim birinci atım. Daha sonra iki numara Fethiyeli. Sonra beş numara Zeybek Ağa. Sonra üç numara Furkan Mert. Sonra altı numara Cavidan Tay ve sekiz numara Lulu diyeceğim. bir iki üç beş bir iki beş üç altı sekiz. Üçüncü ayaktaki sıralamam. Dördüncü ayak arkadaşlar yine e, at, yaz, at yazabiliriz. Burada da aynen e, burayı size hepsi diyeceğim. Hiç sıralama da vermeyeceğim. Dördüncü ayağa bir, birinci altının dördüncü ayağı, ikinci altının birinci ayağı. Şartlı beş, dişilere ait iki bin metre kum hepsi. Geldik beşinci ayağa, ikinci altının da ikinci ayağına. Birinci altın beşinci ayağı. Burada tek bir tekim var arkadaşlar. Kim bu tek? Gökhan Kocakaya ile start alacak olan bin altı yüz metre bu yarışta. bin altı yüz metre çim bu yarışta. beş numaralı Lady Afşa. Afşa benim bankom. beş numaralı Lady Afşa benim bankomdur. Yine birinci altının son ayağı, ikinci altının üçüncü ayağı. Yine bir Gökhan Kocakaya deklareli bir atı yine size tek vereceğim. Son yarışında e, grup bir yarış koştu. Tekrar teyit edelim. Evet.
Evet, bir yarış evvel Hatay koşusunu koştu. Çok sert gruptu. Son yarışta da Haralar koşusunu koştu. Bence e, bu grup, yani o koştuğu gruplara göre biraz daha müsait. Şartlı beş bir yarış bu sefer. üç numaralı Atabeyli benim tek, bunu da size tek olarak öneriyorum. Bu da bankom. Arkadaşlar ikinci altının üçüncü ayağı. Yani ikinci altılıda da e, iki tane tekimiz oluyor. Birinci altılıda da iki tane tekimiz oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi da iki tane tekimiz olduktan sonra at yazma lüksümüz de var sevgili dostlar. Şimdi burada kısa vade yedi dişi e, dördüncü ayağı, ikinci altın dördüncü ayağı. dört numara Headship benim birinci atım. E, gerçi hep çim koşmuş bu altı numara. Bakıyorum arkadaşlar bir konu. altı numara Matilda ikinci atım. iki numara Prime üçüncü atım. Son olarak da ağır kilosuna rağmen bir numara My Little Girl diyeceğim. Geldik şimdi günün ikinci altın beşinci ayağına. iki numaralı Altın Üzüm kilosuna rağmen benim birinci atım. Sevgili arkadaşlar. Ekürüler yedi ve üç ikinci atlar, ikinci atım. Daha sonra beş numaralı Las Fatih, altı numaralı Kırkçeri, sekiz numaralı Hattat. Bu ata da dikkat edin, bomboş kilo. Son olarak da kilosuna rağmen bir numaralı Rıza Bey diyeceğim. Bir de so-, daha sonra dört numaralı Assassat. Sıralamam bu şekilde. Çünkü iki tane teki yazınca at yatma, at yazma lüksümüz oluyor arkadaşlar. O yüzden rahat rahat davranabiliyorum. Son ayakta birinci atım üç numaralı Patriot. Baktım kumu yapar mı diye. Yapar. Anne Royal Abbar kızı Nünü. Royal Abbar tam bir kum aygırıydı. O yüzden bu birinci at vermeyi hak ediyor. İkinci atım yedi numaralı Gümüşhaneli. Bakın bu at artık verildi, verildi, verildi. Artık bu müsait grupta da bir yerlere gelsin. Üçüncü atım sekiz numaralı Dream of Honor. Dördüncü atım bir numaralı Black Princess. Son olarak da sizlere burada dokuz numaralı Waitful, Waitful Spirit diyeceğim. üç, sekiz, yedi, üç, yedi, sekiz, bir, dokuz sıralamam arkadaşlar. Evet, dokuz koşuyu sizler için yorumladım. beşinci ve altıncı koşularda birer tane bankomuz var. Yarın Ankara yarışlarında İzmir var yarın, Diyarbakır var. Bursa'da çok güzel bir e, atı ikinci oldu. Yine bir at verdim. O, cazip at, atları verdim arkadaşlar sizlere. Gravity of Love geldi. on iki, ikinci at verdim. Birinci at verdim. Perseverance favoriydi. Ama ikinci at verdiğim at King of Solid dokuz lira ganyanlıydı. Yine son olarak da otuz lira ganyanlı bir atı ikilisini bul-, bulmanızı ön-, önerir, önerdim. İnşallah oynamışsınızdır. Ben buldum şahsen. Bulan dostlarımız da var bana ulaşan. otuz lira ganyanı vardı arkadaşlar. Kuğu Gölü'nün Totosu dokuzuncu on beşinci Ekim bu yazacak bu atı. İşte bunu yaza, ya, bunu Cemal Süberk işte söyleyecek size. Sizler oynayacaksınız. otuz lira ganyanlı bir atı ikili oynamak her baba yiğidin harcı değildir. Sevgili dostlar. Evet, sizlere bu Ankara programında yarın artık bol şanslar diliyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar, dostlar. Siz de elinizden geleni yapın. Şu tuşa bir basın. Para yok arkadaşlar. Tuşa basacaksınız. Tuşa beğeni, like ve abone. Bu kadar. Bunu hak ettiğime inanıyorum ben dostlar. Cemal Süberk YouTube ailesi olarak buna bunu hak ettiğime inanıyorum. O yüzden sizlerden bir tek bunu istirham ediyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şu videoyu seyretmeden hemen evvel hop beğeni, hop abonelik. Hepinize Ankara yarışlarında bol şanslar. İki bankolu bir günümüz var. Hepinize bol şanslar diliyorum. İzmir videomda buluşmak üzere, görüşmek üzere. Onu da gece yarısından sonra atacağım. Saygılarımla.